Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Algoritma derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde yapacağımız örnek, girilen sayının pozitif, negatif veya sıfıra eşit olduğunu gösteren algoritmayı ve akış diyagramını yapınız arkadaşlar. Yani klavyeden gireceğimiz sayı pozitif mi, negatif mi veya sıfır mı diye bunu kontrol eden bir algoritma yapacağız. Daha sonra da akış diyagramını oluşturacağız. Öncelikle sayı eşittir x olsun diyelim. Klavyeden gireceğimiz sayı x olsun deyip başlayalım. A1 diyorum. A1 başla. A2 hemen x sayısını giriniz. Veya gir. X sayısını gir. Sayıyı girdikten sonra diyor ki bakın klavyeden girilen sayının pozitif, negatif veya sıfıra eşit olduğunu gösteren algoritmaya ve akış diyagramını demiş. Şimdi sayıyı hemen girelim. A3 deyip devam ediyoruz. X sayısını girdik. Diyor, şöyle diyorum. Eğer x büyüktür 0 ise, bakın x büyüktür 0 ise ne yapacak? Pozitif yapacak. Yani burada aslında ben bir adıma göndereceğim. Bir sonraki adıma geliyorum. A4, bakın. Tabi burada da şunu kontrol ediyoruz. Eğer x küçüktür yapamadım. Küçüktür 0 ise, x küçüktür 0 ise A5 diyorum. A6, A7, A8. Şöyle bir oluşturalım. Bakın. Eğer x sıfırdan büyükse ne yapacak? Sayı pozitiftir yazacak. Sayı pozitiftir.
Şurası ne olacak o zaman? Sayı negatiftir. Sayı negatiftir. Veya şurayı şöyle yapalım. Şurayı keselim. Şu adımı alalım. Sayı negatiftir. Bu da değilse sayı sıfıra eşittir. Sayı sıfıra eşittir diyorum. Bakın. Noktalarını da koyalım. Şurada en son bitir. Bakın eğer sıfırdan büyük ise nereye gidecek? Sayı pozitiftir'e gidecek değil mi? Yani A7'ye Y git diyorum. Bakın sıfırdan büyükse sayı pozitiftir yazacak. Şurada negatiftir yaz diyelim. Şuna da sayı sıfıra eşittir yaz. Evet. Eğer sıfırdan küçükse ne yapacak? A 6'ya gidecek. Değilse zaten sayı 0 eşittir yazacak. A 8'e gidecek. Burası da yine aynı şekilde A 8'e gidecek. Zaten şurası A8, A7'den sonra A8 geliyor. Bakın kontrol edelim. Sayımızı girdik. Başla dedik. İlk sayısını girin. Sayıyı girdim. Sıfırdan büyük mü? Büyükse A7'ye git. Sayı pozitiftir yaz ve işlemi bitir. Sayı 7, sıfırdan büyük değil. O zaman bir sonraki adımda diyoruz ki eğer sayı sıfırdan küçük mü? Küçükse A6'ya git. A6'ya gidiyor. Bakın sayı negatiftir yaz ve A8'e git. A8'e gitti ve işlemi bitirdi. Bu da değilse zaten sayı, yani eksi de değil artı da değilse üçüncü bir durum zaten sayı sıfırdır o zaman. Sayı 0 eşittir yaz ve A8'e git dedik. Şimdi örneğimizin algoritmasını yaptık. Şimdi akış diyagramını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi akış diyagramını yapmaya başlayalım. Şuradan öncelikle başla diyorum. İlk başta ne yapıyorduk? Sayımızı girecektik. İlk sayısını gir diyoruz. Bakın. Şuradan hemen sayıyı Sayıyı giriniz. Giriniz değişkenimiz de x'te. Üste hemen bağlayalım. Şimdi sayımızı girdik. Sayımızı girdikten sonra kontrol etme kısmı geldi. Hemen x'i sıfırdan büyük mü diye bir kontrol ediyorum. Bunu da hemen yukarıya bağladım. Sıfırdan büyükse ne yapacaktı? Hemen pozitiftir yazacaktı. Yani evet sıfırdan büyükse pozitiftir yazacaktı. Şuradan out diyorum hemen. Mesaj sayı pozitiftir. Pozitiftir. Evet. Sayı pozitiftir dedim. Bakın. Evet, sayı sıfırdan büyükse pozitiftir yazdık. Şuradan bitişte de hemen bağlamasını yapalım. Bunu da buna bağlayalım. Bakın. Sayı sıfırdan büyükse pozitiftir yazacak. Ama sayı sıfırdan büyük değilse ne yapacak? Bu sefer sayı sıfırdan küçük mü diye kontrol edecek. Bakın. Şuraya geliyorum. Tekrardan sayı sıfırdan küçük mü diye kontrol ediyor. Hemen bunu buna bağlayacağım. Bakın hayırsa, yani hayırsa ne yapacağım? X sıfırdan küçük mü diye kontrol edeceğim. Evet, sıfırdan küçükse o zaman bir çıkış daha yapacağım. Bakın bu sefer de ne olacak? Sayı negatiftir. Negatiftir. Sayı negatif yazalım. Sayı negatif dedim. Bakın. Evet, sayı sıfırdan küçükse sayı negatif. Bunu da yukarıya bağladım. Bakın. Peki bu iki durumda değilse peki ne olacak? Hayırsa, yani bu da değilse sayı o zaman doğal olarak sıfırdır. Başka bir ihtimal zaten kalmıyor. Bunu da direkt şuradan geliyorum. Sayı sıfırdır diyorum.
Sıfırdır diyorum. Bakın şu şekilde bağladım. Bunu da ona bağladım ve işlemimi bitirmiş oldum arkadaşlar. Şöyle üstten bir kontrol edelim. X değerini girdim. X sıfırdan büyükse evet sayı pozitiftir yazdı ve bitirdi. Hayır sıfırdan büyük değil ise hayır kısmına geldi. Sıfırdan küçük mü? Evet, sıfırdan küçükse sayı negatiftir yazdı, bitirdi. Hayır sıfırdan küçük de değil ise buraya geldi. Sayı sıfırdır dedi ve işlemi bitirdi. Çalıştırıyorum. Projemi de kaydedelim. Şuraya sayı kontrol diyelim. Sayı kontrol dedim. Bakın sayıyı giriniz. 30 dedim. Bakın 30 dediğimde ne olacak? Sayı pozitiftir yazması gerekiyor. Bakın sayı pozitiftir yazdı. Bir daha çalıştırıyorum. Eksi 10 dedim. Sayı negatiftir yazdı. Bir daha çalıştırıyorum. Bakın 0 girdim. Sayı sıfırdır dedi. Evet arkadaşlar, bu örneğimizde bu kadardı. Algoritma derslerimize bir sonraki derste yine örneklerle devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmak için, derslerimizden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Derste anlamadığınız bir yer varsa yorum kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.